Hoş geldiniz gençler.
Merhabalar abi, biz ev bakıyoruz.
Elimde tam size göre bir ev var.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Siz bu evi tutuyorsunuz. Ben de sizin buradan tek parça çıkmanızı sağlıyorum.
Her şey dahil size yedi bin beş yüz olur arkadaşlar.
Abi biz öğrenciyiz yalnız.
Ha, öğrenciyseniz sekiz bin beş yüz olur. on bir, on iki, on üç, on beş bütün depremlere dayanıklı. Eşyalı beş bin lira. Tsunami'ye bile dayanıklı öyle bir bina.
Hadi hayırlı olsun diyelim mi?
Gayet nezih bir semtte metroya koşarak beş dakika. Hadi bir bakalım hadi. Gelin arkadaşlar. Nasıl?
Gezdiğimiz ev ilandaki eve hiç benzemiyor.
Sen de profil fotoğrafındaki çocuğa hiç benzemiyorsun.
Buranın şöyle iyi bir yanı var, aidat yok.
Kira artı, depozito artı, aidat artı, kapora artı, abonelik artı, komisyon artı, cart artı, curt artı on beş bin liraya olur bu da size.
Abi bizim bütçemiz iki bin lira yalnız.
iki bin liraya şöyle bir şey var. Bizim oğlan Minecraft'ta yaptı. iki bin liraya olur bu size.